Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'a devam ediyoruz arkadaşlar. Öbür video 4 like attığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen ilk devamı geldi arkadaşlar yani. Hemen ilk gelmedi aslında. Belki sürdü ama gene de yani Roblox indirdiğim için Roblox çektim arkadaşlar. Ama gene de Roblox videosunu 4 like attıysanız hemen o videoda 4 like hemen bu akşam çekeceğim arkadaşlar o videoda yani. Şu anlık bir maç atmak istiyorum arkadaşlar. Yani uzun zamandır gelmediği için bir maç atmak istedim arkadaşlar. Yani artık Critical Ops'un, çünkü Critical Ops'u uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar artık yani Roblox'tan dolayı. Şimdi Critical Ops'u devam ediyoruz. Hadi hadi sık, hadi öldük arkadaşlar. Arkadaşlar Critical Ops'un devamı için 5 dakika yeter arkadaşlar. 5 dakika Critical Ops'un devamı gelecektir. Arkadaşlar hemen devam edelim bakalım. Şimdi ben tabancayla devam edeceğim. Oyun kasıyor ya. Oyun bence kastı. Kasıyor vallahi kastı ya. Tövbe yarabbim. Neyse. Devam edelim bakalım. Bence kastı oyun ama neyse. Adamlar gelmiyor. Gelin bakalım. Of, öldük. Neyse bir şey olmadı. Arkadaşlar ben bu videodan sonra hemen bakacağım arkadaşlar. Bakalım 4 like atmışsınız mısınız diye ben bakacağım arkadaşlar bu videoyu attıktan hemen sonra. Eğer attıysanız bu akşam saat 9'da arkadaşlar Roblox çekip yarın sabah Roblox atacağım arkadaşlar. Roblox videosundan Granny ya da Piggy'den ya arkadaşlar yeni bir tane oyun buldum arkadaşlar Roblox'ta. Kurt Adam arkadaşlar, ben onu oynayacağım arkadaşlar. O yüzden Kurt Adam oynayacağım arkadaşlar. Kurt Adam'da yeni başlayacağız arkadaşlar. Bakın Kurt Adam'ı açıkça oynamıştım. Sadece bir kere kurt olmuştum arkadaşlar. Ama Kurt Adam gelecek arkadaşlar. O yüzden yani bu akşam onu oynayacağız. Ama siz o video 4 like attınız Kurt Adam'ın öyle devam etti. Of, nasıl öldürdü beni orada. Öf, nasıl öldürdü ama. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. O video 4 like attıysanız gelecek. Ama atmadıysanız bu akşam yani bu akşam çekmeyeceğim arkadaşlar. Başka bir akşam çekerim yani anlayacağınız. Yani artık o başkasının açısında arkadaşlar sadece bir like kalmış herhalde. 3 like sanırım en son baktığımda. Herhalde 3 like'dı. 4 like attıysanız hemen bu akşam çekeceğim, tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Of fena geldim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Şimdiden de söyleyeyim yani. Benimle uğraşmayın kardeşim. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel vatandaşım gel gel. Gel gel. Hadi böldük. Neyse bir şey olmaz. Öldürdüler ama gene de bir şey olmaz.
Evet, öldük. Neyse arkadaşlar ya. Ölüyoruz ama gene de biz kazanacağız herhalde. Görünüşe bakılırsa. Of. Nasıl öldürdü o beni ama neyse. Öyle vurması bana birazcık garip geldi ama. Öyle bir anda bir çat kapı vurdu da. Gelen var. Efsane geldi hatta. Aldım, birisi daha geldi, oradan geçti ama. Onu alamadık. Of, tam da şarjörüm bitiyor ya. Of, gördü. Tamamdır arkadaşlar. Burada devam edelim. Bu arada hem Roblox filmi çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, hem bu videoyu 10 like atarsınız, yani bir gün içinde 10 like atarsınız arkadaşlar. Roblox yani hayat hikayesi çekeceğim arkadaşlar, bir tane hayat hikayesi çekeceğim bakalım. Tabi bu videoyu bir günde 10 like atarsınız yani. Ne? O zaman çekeceğim. Çünkü yani çok kolay çekilen bir şey değil. Ondan dolayı of. O yüzden pek atacağınızı sanmıyorum ama gene de yani 10 like atarsınız arkadaşlar. Yani iyi olur arkadaşlar. 9 abonem var. Yani ondan 9'a düşmek arkadaşlar. Abone olun ya. Yani 10 aboneye gelmek istiyorum arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar artık 15 aboneye gelmemiz için arkadaşlar bir abone olun. Bir 15 aboneye gelelim. Bir abone olun ya. Çok zor değil arkadaşlar. Abone ol tuşuna tıklayacaksınız. Bildirimleri de açacaksınız. Alın size abone olun ve videoda like atın arkadaşlar. 2 saniyeniz yani bir 10 saniyenizi ayıracaksınız arkadaşlar benim için. Bir 10 saniyenizi ayırın ya. Şöyle güzel bir ayı gücünün önünü bir göstereyim Allah. Ayı çok güzel güçlüdür ya. Onun kadar güçlü olalım arkadaşlar. Hadi ya. Onun kadar güçlü olalım. O kadar büyüyelim ki arkadaşlar. Büyük bir aile olalım. Ben büyük bir aile olmak istiyorum. Adamlar gözükmüyor. Daldım ben. Burada birisi var. 91 bunlar 66, biz alamaları çok zor. Hadi. Hadi birisi gelsin ya. Tamam arkadaşlar, o da ölmüş. Saklanın bakalım. Arkadaşlar buradan bir saldırı bakalım, 97 olduk. <coughs> Elhamdülillah. Adamlar yok şu anda.
Critical Ops. Hadi böldük. Bu arada 105 olmuşuz. Üf, ne güzel. Bu seviye arasında şöyle bir tarayayım. Tamamdır, yokmuş. Sıkıntımız yok. Buradan bakacağım. Bu arada biz siz de bize doğru yaklaşıyor. O yüzden şöyle bir duralım. Tamam, öldürüldü. Öldüler herhalde. Hadi biriniz gelsin artık. Uf, birisi geliyor. Hadi be ya. Adam güçlüymüş yalnız. Orada eğilik kaldığım için kazandık arkadaşlar. Kazandık. 6 dakika sürdü bu ama 7 dakika sürdü. Bayağı güzel oyun. Yalnız bayağı güzel oldu. Yani 6 dakika mı 7 dakika mı ne sürdü arkadaşlar. Çok güzeldi bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videom yani çok az sürdü fark ettim ama yani çünkü sadece bir 7 dakika sürdü herhalde, yani bir 7 dakika 8 dakika falan olmuştu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla Critical Ops için 30 ama 37 lira çıktı ya. 5 like atınca yeterli arkadaşlar. Roblox'un devamı için 4 like'ınızı bakacağım arkadaşlar, inşallah atmışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.